yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki Tam İsabet programından hepinize merhaba sevgili izleyenler. Ee, Pazartesi bülteni ile karşınızdayız. Ee, çok fazla maç yok ama çok fazla gol olacak maç var. Yani ona dikkat ettim. Programda birbirinden güzel e, maçlar var. Az olsa da öz ve analizlerini yaptık. E, bence bu pazar günü, yani e, pazartesi günü pazar gününe oranla e, daha çok maçlar gollü geçecek diye düşünüyorum ben. Çünkü buna uygun takımlar birbirleriyle mücadele içerisine girecekler. Bu arada dün e, dört on dört civarında bir oran vermiştik sizlere. Öyle hatırlıyorum. E, Göztepe maçından yattık. Çok enteresan değil mi? Yani şimdi Trabzonspor maçına K G var demiştik. Geldi o maç. E, onun dışında Saint-Étienne Monaco maçına karşılık gol var olur demiştik. Bu ana kuponumuzdu. O da geldi. Söylemiştik zaten Saint-Étienne e, içeride dışarıda atıyor. Hiç fark etmiyor kim olursa olsun. E, o kuponumuz, o da o maçımız da geldi. E, Gaziantep Göztepe'yi yener dedik ama e, maçta çok enteresan şeyler oldu. Yani e, son dakikada Göztepe işte duran toptan e, yani hakemin işte hava atışı yaptı hakem. Topu Göztepe'lilere verdi. Göztepe'liler vurdu. Ondan sonra topu Günay tutamadı. Direkten döndü. İşte Adis Jahovic e, yetişti, topa vurdu, gol oldu. İşte maç öyle bitecekti filan. Sonra işte Göztepe'liler dediler ki hani bu e, çok etik değil. E, biz şey yapalım. Hani Antep'te bize gol atsın. Hani ligden düşme pahasına bunu göze aldılar. E, Stefan Thomas da dedi ki Göztepe'nin teknik direktörü, ben işte öyle bir şeye izin vermedim ama oyuncular buna bu şekilde karar verdi dediler. E, dedi. E, şeyde e, oyuncular da tam tersini söylüyorlar. Yani çoğu da diyor ki hayır işte hocamız bize bu şekilde söyledi. Biz kenarıya baktık. İşte gol yiyebilirsiniz siz de şeklinde biz oradan işaret yaptı falan dediler. Hatta gördüm ben Halil gitti konuştu, Adis gitti konuştu filan. Hani ne yapalım gibilerinden. E, ben açıkçası çok inandırıcı bulmadım. Yani Thomas'ın açıklamasını çok inandırıcı bulmadım. Bence Thomas sonradan biraz geri vites yaptı gibi geliyor. Ben öyle düşünüyorum. E, çünkü görüntülerde de var. Halil gidiyor konuşuyor. Oyuncuların bazıları isyan ediyor ya neden falan filan. Ya sonuçta bu ben kendi görüşümü söyleyeyim. Tamam tabii ki centilmenlik çok güzel bir şey ama doksanıncı dakikada yani tam hava atışı olmuş. E, adam da topu kaleciye attı. Yani ileriye doğru. E, tutamadıysa yani bekleyeceksin yani orada topun sana gelmesini. Ona göre pozisyon alacaksın. Niye ileride önde duruyorsun? Anlatabiliyor muyum? Adis de geldi, golü attı. Çünkü zaten Göztepe'nin son şansıydı bu. E, galibiyetle ancak bakın dün Giresun da puan kaybetti. Ancak o şekilde ligde kalma umutlarını sürdürecekti. E ne oldu? Boş bıraktılar. Ondan sonra Antep attı. İş o şekilde bir bir oldu. Daha sonra penaltı oldu. Onu da e, Muhammed şey yaptı. Avuta vurdu topu. Yani o da değişik. Ha bu arada FIFA inceleme başlatsa bu maçla ilgili hiç kimse bir şey söyleyemez arkadaşlar. Böyle bir görüntü yok çünkü. Çünkü bahislerde oynanıyor biliyorsunuz. O yüzden bu tip şeyler daha çok dikkat çekiyor. Ee, ama ben şeye soracağım. Bu arada biz Adis'le e, Adis Yaoviç'le görüşüyoruz arada. E, hatta fotoğrafı da, fotoğrafımız da <laughs> geldi şu anda ekrana. E, kendisiyle görüşüyoruz. Ben bir daha görüştüğümde soracağım. Yani diyeceğim ki gerçekten oyuncular mı e, topu bırakalım da Antep bize gol atsın? E, yoksa teknik direktörden mi böyle bir şey geldi? Onu Adis'e e, bir, birkaç gün içerisinde sorarım. Onu da buradan yayında belirteceğim yani. Merak ediyorum işin doğrusunu açıkçası. Neyse yani olan bizim kupona da oldu. Öyle söyleyeyim yani değişik maç oldu. Bir gün önce de biliyorsunuz ana kupon Rize maçından yatmıştı. Onun K G varından. Diğer maçlar geldi. otuz beşinci saniyede adam kırmızı kart gördü. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Gerçekten artık buna da ne yapalım yani. Değil mi? Yani inanılmaz. Neyse canımız sağ olsun diyelim. Yani e, o zaman pazartesi bültenimize geçelim. E, bu arada bugün de birazdan, bugün pazardan çekiyoruz bu yayını. E, Altay Galatasaray maçına gideceğim. E, biliyorsunuz ben yayınlarda da arkadaşlarım da belirttiler. Ben de söyledim. Altay'da ben e, futbol oynadım genç takımında. E, daha sonra ilerleyen zamanlarda işte üniversite sebebiyle bırakmak zorunda kaldım. O zaman okul ve futbol bir arada gitmiyordu. Ama bayağı da başarılıydık yani. Hani kendimizi övmek gibi olmasın da santrafor pozisyonunda oynuyordum. İyiydim. Ee, daha sonra yurt dışında okurken e, oranın okul takımında oynadım. Orada da e, eyalet ikinciliği oldu yani. Öyle bir şey kazandık. E, o da değişik. Onun hikayesini daha sonra anlatacağım size. Çok enteresan bir başlangıç hikayesi vardı. Neyse ya uzatıyorum programı. Altay Galatasaray maçına da gideceğim. E, Galatasaray taraftarıyım. Altay'da top oynadım. E, değişik duygular içinde izleyeceğim maçı. Ama gönlüm açıkçası söyleyeyim Altay'ın kazanmasından yana. İnşallah kazanır ama bahisimizde Galatasaray e, bir buçuk gol üstü atar oynadık. Bakalım maç ne olacak onu göreceğiz. İzleyeceğim maçı. Maçtan da bazı fotoğraflar çeker. Belki bir sonraki programda yayınlarım sizler için. Neyse o zaman hemen hızlıca geçelim. E, Beşiktaş Kasımpaşa spor maçı var. Kasımpaşa maçı var. Spor nereden çıktı? <laughs> Ee, güzel bir maç olacak. Yani herkesin zaten ilk aklından geçen, ben burada öyle analiz Beşiktaş'ı, Kasımpaşa'yı analiz edecek halim yok. E, nedir? Herkes zaten maça ya üst olur ya da K G var olur der. E, İddaa da burada bir değişik bir şey yapmış. K G varla üstün oranı aynı açmış. Yani bir kırk dört seç beğen al diyor. Ya bu şey demek zaten. Bu maç yani ikisi de böyle olacak da sen kafana göre bak bakalım hangi seçimi e, kuponuna ekleyeceksin diye. E, biz yine de her ihtimale karşı iki buçuk üstü alalım. Belki kırmızı mırmızı bir şey olur Rize maçındaki gibi. Bir taraf kırmızı yer, maç üç sıfıra gider. Beşiktaş üç sıfır falan yapar. O yüzden e, biz bu maça en güzel iki buçuk gol üstü girelim. Ama K G vardı olacaktır. Onu da söyleyeyim size. bir kırk dörtlük bir oranı var. E, bunu böyle bu şekilde kuponumuza ekleyelim.
Diğer maça da geçersek o Sivas Alanya maçı, onu kesinlikle değerlendirmeyeceğim. Arkadaşlar bu maçtan uzak durun. üç ihtimalli bir maç çünkü. Yani Antal, Alanya'da kazanabilir, Sivas'ta kazanabilir, K G var da olabilir, sıfır sıfır da bitebilir. Hiç bulaşmayalım, bizden uzak olsun. Hemen Türkiye Süper Ligi'ni tek maçla ekleyelim kuponumuza. Geçelim diğer maça. O da güzel maç. İtalya Serie A'da Sassuolo Juventus maçı. Biliyorsunuz artık Juventus şampiyonluk şansını hani o kaybettiği Inter maçından sonra mucizelere bıraktı. bir sıfır kaybetmişti ya kendi sahasında. E, o da değişik bir maçtı. E, bu maçta Sassuolo Juventus'a karşı mutlaka gol bulur. Onu size söyleyeyim. Zaten Juventus artık kırılganlaştı. E, önceki haftada da puan kayıpları yaşayınca iyice zaten şampiyonluktan uzaklaşınca e, yeri de artık belli oldu. Neye gideceği de belli yani. Hani ligi bari dördüncü bitireyim de Şampiyonlar Ligi'ne gideyim diyor. Zaten Roma'da yenildi e, şeye. E, hangi takıma? E, bak şimdi <laughs> direkt Roma Roma Roma'dan bahsettik. Roma maçını atladık ya. Çok enteresan oldu. Roma'da yenildi. Kime yenildi? Inter'e yenildi üç bir. Dün e, onda zaten Inter'in kazanacağını söylemiştik sizlere. E, o yüzden artık Juventus iyice rahatta. E, Sassuolo maçında da bence deplasmanda Sassuolo'da gol yiyeceklerdir. E, Sassuolo zaten ligin en çok gol atan takımlarından bir tanesi. elli sekiz gol. Yani Milan'la aynı şekilde gol atmış ama Sassuolo onuncu sırada, tabii gol yemeyi de seviyor. elli üç tane de gol yemişler. Bu maçta karşılıklı gollerle var. iki buçuk üst, bunların hepsi olur. Ama kuponumuza da bunu iki buçuk gol üstü olarak ekleyeceğiz. bir kırk yedilikte güzel bir oranı var arkadaşlar. Bunu böyle bu şekilde kuponumuza ekleyelim. Diğer maçımızda e, Premier Lig'den Crystal Palace Leeds United maçı. E, Leeds United yırttı. O da son haftalarındaki iyi performansından dolayı. Yani e, son iki hafta gerçekten güzel performans sağladı. Bir ara düşme potasına kadar gitmişti. E, tekrar yükseldiler. Everton'ın da üstüne çıktılar. Şu an Everton o korku yaşıyor. Onlar da bugün Liverpool'la oynayacaklar. İkisi de ligde kalmasını, Premier Lig'de kalmasını istediğimiz takımlardan. E, Leeds United en son son maçta Watford'u deplasmanda üç sıfır yendi. İnanılmaz güzel oynuyor. E, bu maçta ben Crystal Palace'a da zorluk çıkaracaklarını düşünüyorum. Yani ivme yakalamışken takım düşmemek için artık her şeyini ortaya koyuyor. E, Crystal Palace kendi sahasında her takıma gol atabilen bir ekip. E, o yüzden beyler bu maçın oluru K G vardır. Bakın beraberlik iki tarafı da üzmez ama gollü beraberlik olur diye düşünüyorum. Berabere bitme ihtimali de yüksek bu arada. Bunun da bir elli dörtlük bir oranı var. Bunu da bu şekilde kuponumuza ekleyelim. Ve geçelim Portekiz Ligi'ne. Portekiz Premier Ligi'ne. Orada da benim sevdiğim takım maçı var. Hangi takıma? Braga. Seviyorum dedim. Kompakt bir takım. UEFA Konferans Ligi'nden de elendiler. Ona da çok şaşırdım açıkçası. Benim favorilerimden biriydi. En azından yarı final e, görür diye bekliyordum. E, olmadı. E, Braga Porto ile sahasında mücadele edecek. Ya zaten artık Portekiz Ligi de konuştuğumuz gibi belli oldu. E, Porto lider, şampiyon olacak artık. Sporting ikinci. İşte birinci belli, ikinci belli. Üçüncü de hatta belli, Benfica. E, hatta dördüncü de belli, o da Braga yani elli altı puanı var. Çünkü beşinci ile arasında on iki puan fark var. kırk sekiz puanda beşinci sıradaki takım. E, bu maçta arkadaşlar Braga sahasında tıkır tıkır e, Porto'ya gol atar. Ben size söyleyeyim. Ben iki tane bile gol atabileceğini düşünüyorum. Porto da buna izin verecektir. Bu maç üç buçuk üste kadar daha iyi gider. Yani risk almayı sevenler iki elli dörtten üç buçuk üstü alsın. Ben deneyeceğim bir kuponumda. Ama bunun oluru ana kuponda bir elli beş olarak iki buçuk gol üst eklenir arkadaşlar. Braga Porto maçına bence bir elli beşten iki buçuk üstü kuponumuza ekleyelim. Bir diğer maça geçelim. O da e, Championship'ten bir maç. Preston e, Blackburn maçı. O da e, yani iki tane iddiasız takım maçı, öyle söyleyeyim. Preston zaten yırttı. E, Blackburn e, playoff'a katılmaya çalışıyor ama biraz zor. Yani çünkü Sheffield United'la arasında altı puan bir fark var. E, gerçi bu maçı kazanırsa üç puana indirir. Yine umutları olur. Ha, kazanmak isteyeceklerdir deplasmanda ama e, Preston deplasmanı da o kadar kolay bir deplasman değil. E, onlar da ligin gol atan takımlarından ama biraz daha rölantide gidecektir bu maç. Yani alt da olabilir, üstte de gidebilir. O yüzden bu maça en güzel alacağımız bahis iki üç goldür. Yani bu maçta üç buçuk gol üstü olmaz. Tamam. Bu maç iki gol altına da düşmez. Ona da eminim. O yüzden bu maçta en güzeli iki üç gol yazalım. bir yetmiş sekizlikte çok güzel bir oranı var. Bunu da bu şekilde kuponumuza ekleyelim diyorum sizlere. Diğer maçımıza geçelim. Bu da e, İtalya Serie B'de. Yani çok fazla oynamıyorsunuz. Biliyorum, oynamayı tercih etmiyorsunuz. Genel e, iddaa severler böyle. Çünkü hani şey, yani çok şike dönüyor falan şeklinde söylüyorlar ama ben bu sene için bunu düşünmüyorum. Ya herkes olması gerektiği yerde bence Serie B'de. İncelediğimde tamam birkaç sene önce olabiliyordu ama bu sene biraz daha e, ne diyeyim size, etik bir şekilde futbol oynanıyor diye düşünüyorum Serie B'de önceki yıllara göre. E, bunlardan bu ligden seçtiğim maçlardan iki tane maç seçtim. Bir tanesi Crotone Cremonese maçı. Bu maç, bu maç yarın saat on altıda, yani pazartesi günü saat on altıda oynanacak. Erken saatte olan maç. E, bu maçın K G varı e, olur. Size onu söyleyeyim. E, Crotone kendi sahasında oynayacak. Artık onlar düştüler ama Cremonese de lider. Ya bu takım yani e, en dipteki takım en üstteki takıma nasıl gol atıyor? Bu maçta görürsünüz arkadaşlar. Yani maç K G var olur. Bunun şikeyle bir alakası yok. Yani e, bu ligde her takım birbirine gol atabiliyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu maçı ben analiz ettiğimde de bu maçın yüzde yetmiş iki gibi K G var gelme bir olasılığı var. Yani biz tabi tahmin yapıyoruz. Takımların attıkları gollere bakıyoruz. İstatistikleri inceliyoruz. Bir de e, bilgisayar verilerine bakıyoruz. Yani bizim e, oluşturduğumuz bir veri tabanı var. Oradan da e, maçların Takımlara attığı gol oranları, yani şimdiye kadar kaç gol atmışlar, ikisi bir araya gelirse nasıl bir yüzde ortaya çıkar? yüzde yetmiş iki bir oran çıkıyor. Yani bu maçın K G var bitme oranı yüzde yetmiş iki istatistiklere göre. E, oranı da bir altmış altı. Yani bu riske bence değer. Bunu bu şekilde kuponunuza eklemenizi öneriyorum sizden. Bir diğer maça da geçersek o da Serie B'den Brescia Spal maçı. O maçta e, ya tabii arada iki takım arasında büyük bir kalite farkı var. Öyle söyleyeyim sizlere. E, Brescia zaten Spal önceki sene e, Serie A'daydı. Artık onlar güm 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 <laughs> düşüyorlar. Yani şu an on beşinci sıradalar. Hatta düşmemek için küme düşme playoff'u oynayabilirler. Yani oraya kadar gelmiş durumdalar. E, Brescia'da altıncı sırada, onlar da yükselme playoff'u oynamak istiyorlar. O yüzden e, kazanmak zorundalar maçı. Spal da buna uygun bir ekip. Ama Spal da küme düşmeme, en azından ya kardeş Serie A'dan düştüm Serie B'ye, Serie B'den de Serie C'ye düşmeyeyim diye onlar da mücadele göstereceklerdir. E, bu maçta gol atmaya çalışacak onlar da. Bakın bu da var olabilir ama ben e, Brescia'nın kazanmasına daha yakınım. E, bence Brescia maçı kazanır ama K G var alana da neden aldın demem. Oran çok güzel çünkü bir yetmiş sekiz. Çünkü iki takım da risk alabilecek şu anda sıralamadalar. Yani ikisi de risk almak zorunda. Biri Seri e, A için playoff oynamak için, öbürü de Seri C'ye düşmemek için playoff oynamak için, oynamamak için e, risk almak zorunda. O yüzden maçı Brescia bence yine kazanacaktır. Onu size söyleyeyim. bir kırk üçlükte bir oranı var. Bunu da bu şekilde kuponumuza yazalım. Şimdi geçelim ana kuponumuza. O da hemen ekrana gelsin. Evet geldi. Evet, ilk maçımız söylediğim gibi Beşiktaş Kasımpaşa maçı. Yani bu maça çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Bu maçın e, K G var'a da iki buçuk gol üstüne de İddaa bir kırk dörtlük bir oran açmış. Ama e, bu maç iki buçuk gol üstü olacaktır. Olası bir kırmızı karta karşı K G var'ı değil, direkt bu maçta iki buçuk gol üstüne yönelelim. Bunda bir kırk dörtlük bir oranı var. Kuponumuza ekliyoruz dedik. Sassuolo Juventus maçı da az önce yorumumuzu yaptık. Sassuolo elli sekiz tane gol attı. Milan'la aynı gol atma seviyesine sahip. Biri ikinci yani düşünün. Sassuolo onuncu sırada. E, en az onun kadar gol attı. Hatta tam onun kadar gol attı öyle söyleyeyim. Ama elli üç tane de gol yedi şimdiye kadar. Atan yiyen bir ekip. Juventus artık yerini sağlam aldı. En azından dördüncülüğü kaybetmeyip Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılmak isteyecek. E, o yüzden bu maçta iki buçuk gol üstü olur. Bunda bir kırk yedilik bir oranı var. Bunu da böyle kuponumuza yazalım. Diğer maçımız da Premier Lig'den maç. Leeds United çok formda dedim sizlere. Takır takır gol atıyor. Ee, geçen hafta Watford'a deplasmanda üç tane attılar. Ee, Crystal Palace'da sahasında gol atabilen bir ekip. Bu maçta K G var'a gider. Bunda oranı bir elli dört.
Bu üç maçı kombinlediğimizde üç yirmi beşlik iyi bir orana sahibiz. Ee, bunu da bu şekilde kuponumuzu yapalım, ekleyelim. yüz liralık bir kuponla üç yüz yirmi beş liralık bir kazanç sağlar bizlere. Ee, inşallah önceki iki maçta olduğumuz gibi, yani yoksa dediğim gibi o saçmalıklar olmasa şu an üçte üç gidiyorduk. Bütün ana kuponlarımız <laughs> geliyordu yani. Hani Göztepe maçında olan olaylar, Rize'nin otuz beşinci saniyede kırmızı kart görmesi, bunlar bizi yaktı diyelim. E inşallah böyle saçmalıkları bu seferki bu kuponumuzda yaşamayız da tıkır tıkır gelir kuponumuz. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Salı günü Şampiyonlar Ligi programı var. E, o programda da görüşmek üzere. O güzel maç olacak. Manchester City Real Madrid. Onu da ayrıca değerlendireceğiz. Diğer maçlarla beraber kombinleyeceğiz. E, bizlere abone olmayı, like yapmayı ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Kanalımız sizler sayesinde büyümeye devam ediyor. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz desteklerden dolayı. E, görüşmek üzere. Hepimizle, hepimiz için güzel bir hafta başlangıcı olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.